Merhaba arkadaşlar, bugün sizler canlı yayın çekiyoruz. Bugün sizlerle canlı yayın çekeceğiz. Abone kazandırırız. Bana abone olan kazanır. Abone olun arkadaşlar. Tamam. Şimdi, ay pardon. Pardon, yanlışlıkla kapatalım. Şimdi arkadaşlar canlı yayındayız. Canlı yayınımı açtım diyeyim. Yani abone kazanır siz.
Yayınımı açtım diyeyim.
Gelenler kusura bakmasın.
Abone kazanır.
Sağ desin. Abone olun desin.
Yayınımı
Biraz bakamam. Kusura bakmayın da.
Gelenler kusura bakmasın. Sağ desin. Abone olun desin.
Biraz bakamam. Gelenler kusura bakmasın. Ben aboneyim. Yani
Gelenler kusura bakmasın. Sağ desin. Abone olun desin.
70 aboneyim şu an.
Gelenler kusura bakmasın.
Gelen yok mu? 70 aboneyim şu an. Gelen yok mu? Cızırtı gelirse kusura bakmayınız arkadaşlar. Bir bozuk yani. Neyden bozuksa.
Ayrıca bir linki vermiyorum. Siz abone olun. <clears throat> Önce abone olmanız lazım. Yani mod veririm. Linkleri paylaşıyorsam. Link paylaşamıyorum. Like atma.
Tamam. Dur. Bunu kapatabilsem. Hoş. Ben link paylaşıyorum. Dur.
Ama bekle şimdi. Şimdi bekle Ali de böyle okete. Şey yapacağız. Ben linki paylaştım. Ama hata veriyor nedense. Ay pardon. Şöyle. İstekleriniz üzere kamerayı açıyorum. İstekleriniz üzerine. Gelenler istek alsın. Ben şu an Ali de rokete çıktım. Kardeşim. Çünkü canım derin dışına bak. Bakmayabilirim. Sağ deyin siz, böyle çıkmayın. Yani gelenler sağ desin, beklesin. Ben gelebilirim ara sıra. İnternet biraz manyak gibi olduğu için. Kimse gelmedi ya. Heh. Ase. Peki şükür. Ali de be. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin kardeşim. Kardeşim. Ben niye? Nereye dur? Nereye? Değil. Nereye kardeşim ya? Niye kaçıyorsun? <laughs> Biliyormuş ya. Takip ben. Alo. Walau. Skype'im yok maalesef.
Abone, abone. Birisi abonelikten çıktı. Ali Devre artık yani sen abonelikten çıktım. Biliyorum ben abonelikten çıktığını kardeşim. Özür dilerim. Dur. Ali Devre, Ali Devre. Ali Devre şu an gitmemişsin, buradasın ama yine oyun gemisi, oyun oyun gemisi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir bozuk yani neyden bozuksa.
Ayrıca bir linki vermiyorum. Siz abone olun. <clears throat> Önce abone olmanız lazım. Yani bu linkleri paylaşıyorsam. Link paylaşamıyorum.
Like atma.
Ali Devres'ine moderatör yaptım. Aferin size. Bravo size. Bravo. Bravo. Allah belanızı versin. Bravo. Bravo size. Aferin, böyle gidin. Tamam. Dur. Kapatabilirsem. Dur. Abone ol. Birisi gelecek. Değil. Emme gelmedi. Abone olmadı. Happa kanal. <laughs> Dur. <laughs> Happa kanal hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. İsmin değişmiş. Evet, ismini değiştirdim. Has gibi kaldı değil mi? İsmim kötüydü. Bu mu iyi? Bak ne yapayım. Tamam. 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 Teşekkür kardeşim. Adam çağırırsan çok sevinirim. Tamam. Sağ ol abi. Adam çağırabilir misin Happo kanal? Happo kanal. Adam çağırırsan çok sevinirim. Bana abone olduğun için de sağ ol.
Korku video izleyeceğim, sonra geleceğim. Tamam. Ama ne olur adam çağır. Çağırırsan mod yapacağım. Mod yapacağım. <laughs> Aa, 71 oldu. Oley. Ben tamam. Abi benim IMD bir tane adam çağıracağım. Olur mu? Olur. Ha bu kanal. Son durak eğlence kanalıma gider misin? O da abone kazandırıyor. PLS, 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 PLS. Lütfen PLS, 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 PLS. Ase, hayır. Sen de gel. Ha, unutma. Canlı yayında. Yayınlama ü, yayınlama ü, yayınlama ü. Ha ba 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 la ba ba. Sen çağır. Sen de gel ha, unutma. Sen de gel. Ben link paylaşıyorum. Ama Sus. Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Gelen çıkmasın. Sadece beklesin. Tamam. Şimdi siz gelen beklesin, böyle çık sadece ben bir yere gidip geliyorum. Ha bu kadar sende. Dur.
Lan Sinan abi.
Saat kaç? Bir saat sonra başlayacak.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Kimse gelmiyor. Ya ne olur gel ya. Dur ya. Ne olur. Ne olur gel. Dondurak. Eylem. Yoksa çok sanırım. Bana ne, bana ne, bana ne. Boom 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 jack, I'm a man, Jesus. I'm a man, jack, I'm a man, jack, I'm a man, Yani abone abone.
OK'de şey yapacağız. Ben linki paylaştım. Ama hata veriyor nedense. Ay pardon.
Ay Habbo kanalda gitmiş.
Şöyle.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Abone kazandırmıyoruz artık.
İstekleriniz üzerine kamerayı açıyorum.
Bir daha abone kazandırmayacağız.
İstekleriniz üzerine. Gelenler istek alsın.
Habbo kanalına da yazıklar olsun.
Ben şu an Ali gözüme yakın çıktım.
Herkese yazıklar olsun.
Kardeşim.
Bir daha canlı yayın yapmayacağım.
Çünkü canım benim bir şey yok, benim bir şey yok.
Gelenler gelir, gelmeyenler gelmez falan. Sakar Oyuncu, Bekir Çoban, Redekers, Aylak Adam, Öztürk Ailesi, Nece Burada, Alert Gameplay, Kerim Savaş ve Fireboy F Arslan. Kendi kanalımda bile moderatörlerden çıkarıyorum. Herkes çıkardım şu an moderatörlükten.
Bakmayın sağ desin, böyle çıkmayın.
Bir daha açmıyorum.
Yani gelenler sağ desin, beklesin, ben gelirim arasına.
Bu canlı yayın sondu. Artık canlı yayın çekmeyeceğim.
Çünkü arkadaş manyak girmemek için.
Kimse izlemiyor. Yazıklar olsun. Bu kadar yani. Bir daha da çekmeyeceğim. Bir daha da hiç ama hiç. Ömür boyu. Anca bir sene ya da 2 sene sonra bir tane çekebilirim.
Kimse gelmedi ya.
Ya da sene sene çekeceğim.
Heh, Ase, şükür.
Sene sene çekeceğim. Artık sene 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 çekeceğim.
Ali de be, hoş geldin kardeşim.
Çünkü kimse ama kimse kimse kimse
Ben niye? Nereye dur? Nereye?
kimse izlemiyor.
Ye.
What the fuck?
Nereye kardeşim ya? Niye kaçıyorsun?
What? What the fuck? What the fuck you? Abone olmayın. Like atmayın. Abonelikten çıkın. Yazıklar olsun. Bay bay. Kapacağım ya. Kimse izlemiyor. Sen bile izlemiyorsun son durak eğlence. Senden de çıktım artık. Kanalımı da kapatıyorum. Senden de abonelikten çıktım. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Google Hans. Bay bay. Yazıklar olsun size.